Evet, selamünaleyküm. Herkese merhabalar sevgili izleyenler. Şu an yanımızda sevgili Murat kardeşimiz var. Murat kardeşimiz LPG dönüşümü için gelmiş. 2001 model Opel Corsa bir aracı var. Aracımızın LPG dönüşümünü bitirdik. Şu anda Murat kardeşimle profesyonel yol ve AFR ayarlarımızı da yaptık. İnşallah ve kendisinin görüşlerini alacağız. Muratçım, öncelikle seni tanıyabilir miyiz? Hoş geldin.
İsmim Murat. İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'dan geldim Merve Otogaz'a.
İstanbul'dan geldin. İstanbul neresinde oturuyorsun?
İstanbul Kartal'da oturuyorum.
Kartal'da oturuyorsun. İstanbul'dan LPG dönüşümü için geldin sanırım.
Aynen. LPG dönüşümünü araştırdım. İlk defa taktıracaktım ben de. Öyle olunca Merve Otogaz'ı tercih ettim. Kütahya'ya geldim. Memnun kaldım. AFR ayarlarımızı yaptık. Her şeyden.
Peki aracın performansı nasıl oldu?
Performansında herhangi bir değişme yoktu. Daha da aksine yani ben düşeceğini tahmin ediyordum ama memnun kaldım yani.
Hı hı. Şu an aracın çekişi, gidişi, performansı benzinli gibi oldu değil mi Muratçım?
Aynen öyle.
İnşallah memnun kaldı mı peki?
Benzinden hiç fark yok. Şu anlık memnunum. İnşallah daha da memnun olacağım.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun Muratçım inşallah. Allah kaza bela vermesin diyoruz.
Merve Otogaz'ı tercih ettiğim için de memnunum ayrıca.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Bizi ilgilendirir markına.
Ayaklarına sağlık. Evet sevgili izleyenler, şu an aracımızın her şeysi bitti inşallah. Murat kardeşimizle birazdan İstanbul'a doğru yolcu edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah takipte kalın ve sayfamızı beğenmeyi unutmayın diyoruz. Allah'a emanet olun.